Preply hakkında merak ettikleriniz, gerçek kullanıcı yorumları ve alternatifler. Merhaba. Ben Emel, sanal İngilizce öğretmeniniz. Bugün online İngilizce öğrenme platformu Preply hakkında konuşacağız. Gerçek kullanıcı yorumlarını inceleyerek olumlu ve olumsuz yönlerini ele almaya çalışacağım. Preply, geniş bir eğitmen yelpazesi ve çeşitli fiyat seçenekleri sunan popüler bir platform. Ancak her platform gibi Preply'nin de kendine göre avantajları ve dezavantajları var. Preply'nin en büyük artılarından biri, her bütçeye uygun fiyatlarla eğitmen bulma imkanı sunması. Düşük maliyetli seçenekler arayanlar için saatlik ücreti beş yedi dolar olan öğretmenler bile bulabilirsiniz. Platformda dünyanın dört bir yanından çok sayıda eğitmen bulunuyor. Bu da farklı aksanlar ve öğretme stilleri arasından seçim yapabileceğiniz anlamına geliyor. Ayrıca öğrenciler kendi programlarına uygun bir zaman diliminde ders planlayabiliyorlar. Preply, öğrencilerin ana dili İngilizce olan eğitmenlerle gerçek zamanlı konuşma pratiği yapmalarına olanak tanıyor. Bu da İngilizce konuşma becerilerini geliştirmek ve özgüveni artırmak için faydalı bir yöntem. Preply sayesinde İngilizceye düzenli olarak maruz kalarak dil öğrenme sürecinizi hızlandırabilirsiniz. Peki ya olumsuz yönleri? Düşük fiyatlı öğretmenlerin bazılarının aksanları veya öğretme deneyimleri konusunda bazı eleştiriler olduğunu belirtmek gerekiyor. Preply'nin kendi video konferans platformu da bazı kullanıcılar tarafından yetersiz bulunuyor. Ayrıca platformda yer alan seviye tespit sınavına erişimde ve işlevselliğinde problemler yaşanabiliyor. Preply, öğrenci ilerlemesini takip etmek ve detaylı raporlar sunmak konusunda da yetersiz kalabiliyor. Peki ya Konuşarak Öğren? Konuşarak Öğren, Preply gibi platformlardan farklı olarak size sabit bir eğitmen atıyor. Bu eğitmen seviyenize ve ilgi alanınıza göre seçilen, ana dili İngilizce olan, deneyimli ve uzman bir eğitmendir. Dersleriniz boyunca sizinle çalışıyor, gelişiminizi takip ediyor ve dersleri ihtiyaçlarınıza göre uyarlıyor. Üstelik Konuşarak Öğren'de ders saatiniz geldiğinde sistem sizi arıyor. Siz sadece aramaya cevap vererek derse başlıyorsunuz. Bu da dersleri erteleme veya unutma riskini ortadan kaldırıyor. Konuşarak Öğren'de bir de uzman eğitim danışmanlarından oluşan bir mentörlük sistemi var. Mentörünüz size özel bir öğrenme planı oluşturuyor, motivasyonunuzu artırıyor, eğitmeninizle iletişim kuruyor ve her türlü sorununuz için yanınızda oluyor. Kişiselleştirilmiş öğrenme planı, yapay zeka destekli araçlar, ders kayıtları, yüzde yüz başarı garantisi ve daha fazlası Konuşarak Öğren'de.
İngilizce öğrenme yolculuğunuza başlamadan önce Konuşarak Öğren'i de mutlaka inceleyin derim. Belki de aradığınız çözüm Konuşarak Öğren'dir. Unutmayın, sizin için en iyi İngilizce öğrenme platformu, ihtiyaçlarınıza, hedeflerinize ve öğrenme stilinize en uygun olanıdır. Farklı platformları araştırarak, demo derslere katılarak ve kullanıcı yorumlarını inceleyerek sizin için en doğru seçimi yapabilirsiniz.